Biz nakit geliyoruz efendim. Bekleyelim ama işte
Evet, siz bilirsiniz.
Muğla'da yeni kurulan Vergi Mahkemesi Başkanı Uğur Erdoğan'ı ziyaret eden Vali Fatih Şahin, vatandaşların vergi mahkemeleri konusunda artık Aydın'a gitmelerine gerek kalmadığını söyledi.
Çok sevindirici gelişmeler. Ben huzurlarınızda hem yerelde hem de bakanlık nezdinde hem diğer kurullar nezdinde emeği geçenlere teşekkürlerimi sunuyorum.
Vali Şahin, Muğla birinci İdare Mahkemesi Başkanı Gürbüz Uçar, ikinci İdare Mahkemesi Başkanı Mustafa Nafiz Acar ve Vergi Mahkemesi Başkanı Uğur Karadoğan tarafından karşılanırken, Muğla İdare Mahkemeleri ve Vergi Mahkemesi'nin Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan kiralanan binada hizmet vermesiyle rahatlama yaşandığını söyledi. Vali Şahin, İdare Mahkemesi'ndeki yoğunluk azalmış oldu. Vatandaşlarımızın Aydın'a gitmelerine gerek kalmadı. Daha etkin, verimli ve iyi çalışmalar yapılacağına inanıyorum dedi.
Bir nevi hizmet vatandaşın ayağına gelmiş oluyor. Daha etkin, daha verimli, daha güzel çalışmalar bundan sonraki dönemde yapılacağına ben inanıyorum.
Muğla birinci İdare Mahkemesi Başkanı Gürbüz Uçar, Türkiye'de seksen bir vilayetten üçünde hem idare hem de adli yargı birimlerinin, diğerlerinde ise sadece adli yargı birimleri bulunduğunu belirtti. Muğla'da İdare Mahkemesi'nin iki bin bir yılından itibaren faaliyet gösterdiğini belirten Gürbüz Uçar, iki bin dokuz ve iki bin on yıllarında Muğla İdare Mahkemesi Türkiye'de en fazla dava açılan ve en fazla karar veren mahkeme durumuna geldiğinin altını çizdi. Uçar şöyle devam etti.
Fazla dava açılması orada idari ve adli yönden uyuşmazlıkların fazla olduğu anlamına gelir. Adalet camiasının burada yapması gereken bir an önce bu dava yoğunluğu ortamında davaları gecikmeden, hani geciken adalet adalet değildir yaklaşımını benimseyerek burada yeni mahkemelerin faaliyete geçirilmesini zorunlu hale getirmiştir.
Vergi Mahkemesi Başkanı Uğur Karadoğan da şu anda Vergi Mahkemesi'ni kurma aşamasında olduklarını belirterek, mahkemenin altyapısını hazırlama aşamasındayız. Dosyalar Aydın Vergi Mahkemesi'nden Muğla'ya gelecek. Fiili olarak faaliyete geçmemiz Eylül ayının sonunu bulacak. Bu aşamada dosya kabulümüz mevcut durumda. Vatandaşlar artık Aydın Vergi Mahkemesi'ne dava göndermesinler. Muğla Vergi Mahkemesi'ne gelsinler ve burada davalarını açsınlar dedi.
Bu vesileyle tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Muğla ikinci İdare Mahkemesi Başkanı Mustafa Nafiz Acar ise on beş Şubat tarihinden itibaren göreve başladıklarını hatırlatarak bir başkan ve üç hakim görev yapıyoruz. Muğla en fazla idari davaların açıldığı bir il. Şu an birinci İdare Mahkemesi'nin iş yükünü hafiflettik. Bundan sonra iki mahkeme Muğla'daki idari uyuşmazlıkları çözümleyecek. Geciken adalet adalet değildir dedi.
Ee, Başkan Bey de belirtti, e, Muğla ili en fazla idari davaların açıldığı bir il. E, şu an e, daha önceki kurulan mahkemenin iş yükünü kısmen hafifletmiş bulunuyoruz. E, yakın zamanda sayılarımız eşitlendiği vakit artık e, Ü A P sistemimiz e, aracılığıyla davaların bir ona bir bize düşmesi suretiyle bundan sonra iki mahkeme e, Muğla ilindeki e, idari uyuşmazlıkları çözümleyecek. E, geciken adalet, adalet değildir. Bunu her zaman söylüyoruz. E, bu çerçevede e, mahkemelerimizin kurulması adaleti hızlandırmak içindir. Daha güvenilir kararlar verebilmek içindir.
Muğla İdari Yargı sekiz Ocak iki bin on bir tarihinde adliye binasından ayrılarak Sosyal Güvenlik Kurumu'na ait ikinci binaya taşınmıştı. Taşınma işleminin ardından Muğla ikinci İdare Mahkemesi ile Muğla Vergi Mahkemesi faaliyete geçirildi. Muğla İdare Mahkemesi'nde geçen yıldan iki bin iki yüz on beş dava devredilirken bu yıl birinci ve ikinci İdare Mahkemelerine iki bin yüz kırk iki yeni dava açıldı. Bu davaların bin altı yüz yetmişi hakkında karar verildi. Yeni kurulan Vergi Mahkemesi'ne ise şu ana kadar bir dava açıldı.
Hem diğer kurullar nezdinde emeği geçenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Böylelikle hem idare mahkemesinde yoğunluğu biz azaltmış oluyoruz, hem de e, Muğla'dan Aydın'a vergi mahkemesine giden vatandaşlarımız da artık e, bu e, işlerini Muğla'da görebilecek hale gelmiş oluyorlar.